Hmm, hadi oradan be, hadi oradan. Mor, mor inekmiş. Mor, mordan inek mi olur bir kere? Mor, mosmor, mor olmuş o bir kere. Bak ben tosunumu kendi ellerimle inek yapıyorum. Tahtadan. Hmm.
Aman ne güzel. Hem inek hem de tahtadan. <laughs> Hey.
Gitme, yürü be. Bak tosunum. Mı mı. <laughs>
Hamza sen bayağı iyi anlıyorsun bu işten. Bir de mesleğim yok diyordun ha.
Yok be babacan, bizimki el uğraşı be. Yetmez ki.
He. Geç rahmetli dedem ağaçtan oyma işleri yapardı. Rahmetli nenem de onun oyma işlerini kuzinde de yakar idi. Rahmetli dedem de rahmetli dedemin çeyiz sandığını oymuştu ama gerçi...
Ya abi yeter be. Bırak artık şu rağbetleri. Koca kafa bak keserim ha. Bak Tosun, sana Washington portakalı soydum.
Ne? Washington mu? Antalya portakalı yok mu?
Yok.
Neden Antalya portakalı yok? Antalya portakalı dururken ben neden ecnebi portakalı yiyeyim? He? Neden ecnebi portakalı yiyeyim? Atalarımız ne demiş? He? Ne demiş atalarımız? Yerli malı yurdun malı. Her Türk onu kullanmalı. Nasıl söyledim Arıza abi?
Oo, güzel söyledin tosunum.
Sen elma soy.
<laughs> Soy soy soy, elma soy. Niçin? Her şey Fener için. Al önden soyulmuş ineğin tosuncuğum. Her şey Fener için. Roy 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 roy. Hadi.
Lan erkek adam, erkek ne? Var mı be ya? Gel buraya Ali, gel Beşiktaşlı kardeşim benim.
Gel gel gel. Lay lay lay.
Lay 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 lay.
Ne oluyor lan burada? Cimbomlu'nun kralı geldi. Kim ne diyor lan?
Ne zaman girdi lan bu?
Yavaş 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 yavaş.
Ferit, Ferit, Ferit. Dur yavaş. İndirin babacanı. Oğlum var ya, ayı yavrusunu severken boğarmış. Bizimki de o hesap ha. Ey Ferit canım be.
Benim be. Geldi sonunda.
Anlat bakayım neler yaptın ha?
Ne yapacağım? Gurbet bölüye gidince bir kez daha anladım ki baba, bizim koğuş gibisi yok ya. <laughs> Estek köstek karargah destek yani. Estek köstek karargah destek.
Yani.
Bacan nasıl oldu Ferit?
Abi yok. Biraz kötü, dinlenmem lazım galiba.
Bir şey olmaz, aslansın sen aslan.
Ya yaralı aslan değil mi?
Alo! Hadi bakalım kızlar, vakit geldi. Hepiniz on dakika içinde Nizamiye kapısında bekliyorum. Hadi sallamayın. Oo, bak sen kimler gelmiş.
Geldim komutanım, geldim. Ee, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer.
Akşam attığın golü seyrettim. Gurur duydum vallahi. Hem sana vuran o herif var ya, onu bir elime geçirirsem... Neyse. Hadi herkes boşalsın koğuşu. Çabuk!
Emredersiniz komutanım.
Nereye lan?
Okul yapmaya gidiyoruz oğlum.
Okul mu?
Ya.
Hamza okusun diye mi?
Yok be bacım. Oğlum yavrular okusun büyüsün. Arıza marıza olmasın diye.
Yürü be Hamza, kim tutar seni?
Hadi, hadi yat sen de dinlen biraz.
Eyvallah.